Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine eee, Kamyon Simülatör Avrupa oynayacağız. Bu oyun eee bayağı bende bir bağımlılık yaptı. Bir de kasma sorunları hala düzelmemiş. Neyse onu geçelim arkadaşlar. Şimdi eee, dün bu şeyi oynamıştık. Orijinal Kitchen bölümünü oynamıştık. Bugün de eee Aerotech, Aerotech bölümünü oynayacağız. Aerotech. Eee, hava güneşli. Araba taşıyacağız arkadaşlar bu görevde. Ve saat on sekizde gideceğiz. Hemen görevimize başlayalım öncelikle. Evet arkadaşlar, bizi böyle bir yere yönlendirdi. Şimdi arabaları alalım. Şöyle oyunun sesini kısayım da benim sesim size tam gelsin en azından. Bakalım tam yerleştirebilecek miyiz? Maalesef. Bu oyunda artık şunu bir düzeltsinler. Yani öyle yapıp yapmaktan bıktım artık, geri geri bir şey yapmaktan. Bari bize yükü, yükü tam versinler bari. Hayır, evet.
Rota oluşturuldu.
Şimdi çıkabiliriz artık yola.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Evet, Zoox Games iyi yolculuklardır. Gerçekten biliyor musun bize Zoox Games iyi yolculuklar? Aha.
Sağa dönün.
Ya Audi ya, Audi bekle Audi. Audi bizi bekle. Lan.
Sağa dönün. Düz devam edin.
Bu görevde şey taşıyacağız. Araba taşıyoruz biz şu anda.
Sağa dönün.
Bakın şu anda uçak indi. Gerçi ben şu anda ben ultra modu alabilirim arkadaşlar. Niye ultra modu almıyorum? Şimdi bende şöyle bir sıkıntı var. Ee, ben ultra modu aldığım zaman ben şey yapamam. Kayıt yapamam şu anda. Ekran kaydı yapamam ben. Ekran kaydı yapamadığım için sıkıntı olur. Evet, şu anda ortalama hızımız yetmiş iki yetmiş iki oldu. Bu arabanın hızını öğrenmek istiyorum açıkçası. Evet, polis abilerin yerine geldik. Polis kontrol noktası. beş yüz lira niye kesti? Allah Allah. E biz bekledik bekledik gelmedi. Sanki şeyin içinde, affedersiniz, kamyonetin kasasında yasal olmayan şeyler mi taşıyoruz? Tövbe tövbe ya. Kontrol yapıyorlar oyunda. Baksanıza ya, Audi'ye bakın, beni geçti resmen ya. Bu simülatörde böyle değildi ha. Bu simülatörde Audi bizimle birlikte geliyordu. Yanılmıyorsam. Bir de bu oyuna şeye gelse iyi olur ya. Ne bileyim ismi? Ee, Ultimate Ligi gelse. Ve Ultimate Ligi'nde şöyle arkadaşlarımızla birlikte oynayabilsek daha güzel olur. Ee, bence Zuuks Games bunu yapabilir. Hani e, bu kamyon oyununa gelse multiplayer çok güzel bir şey olur. Çok güzel bir şey gerçekleşmiş olur. En azından kasma sorunlar da düzeltilir. Yalnız e, Ultimate Ligi'ni paralı bile yapsalar bence otuz dokuz kırk lira yapsınlar. Bu simülatörde çünkü elli dokuz liraydı yanılmıyorsam.
Şimdi arkadaşlar onlar da tabii bir yana haklılar. Ben e, onların haklı olduğu kararına vardım. Neden? Çünkü Ultimate League için bir sürü sunucu var ve bu sunuculara bu sunucular orada boş boşuna çalışmıyor. Adı üstünde adam sunucu yani. Bildiğiniz adam sunucu. Ve bu oyunu şey yapıyor yani, sunuyor. Ve ondan para kazanıyor. E şimdi bu Ultimate League Türk e, Kamyon Simülatör'e gelse e, bunlara para olmak zorunda. Haksız mıyım arkadaşlar? Yani şöyle bir şey var. Ultimate League gelirse mesela arkadaşım mesela diyelim ki mesela diyelim ki benim Oğuz arka, arkadaşımın ismi Oğuz mesela. Ben Oğuz'la birlikte oynayacağım. Öyle yani. Şöyle biraz sesini açalım. Öyle gidiyoruz. Evet, oda kiralıyoruz. Akşam oldu. Dur şuradan çıkalım ya.
Ya da şöyle bir dönelim şöyle. Arabaya fazla hasar vermeyelim. Evet, çıkıyoruz. Evet, yemek yeri var. Yemek yerine gidelim. Allah, çarptık. Evet, çarptık. Şurada bir yemek yiyelim bir.
Yine içeriden sürmeyelim ya. Şöyle ikide bir içeriden sürmeyelim. Biraz dışarıdan sürelim. F, e, evet, Veko.
Yollar gelişime, kızlar duruşuma hasta.
Evet, yollar gelişime, kızlarsa duruşuma hasta. Allah Allah. yirmi beş kilometremiz kaldı. yirmi, ay, yirmi, yirmi altı, yirmi beş kilometre kaldı.
Sağdan çıkın.
Evet, sağdan çık, çıkın.
Sağa dönün.
Kas kas sen. Az daha kas. Şu kasmaları bir azaltsınlar.
Düz devam edin. Düz devam edin.
Bu arada abla da, abla da sürekli bize diyor düz devam edin, düz devam edin. <laughs>
Düz devam edin.
Ben buradan yetmişle dönemem bence.
Sola dönün.
Toslarım yere. Evet.
Sağa dönün.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, böyle oynuyoruz.
Sağa dönün. Düz devam edin. Sağa dönün.
Evet arka-, arkadaşlar, arabaları da bu bölgeye getirdik. Evet arkadaşlar, teslimat beş milyar iki yüz lira. Park ekstra iki buçuk bin, e, iki bin beş yüz lira. Ceza yüz lira. Çünkü bir kez çarptım. Teslimat süresi üç otuz altı. E, üç dakika otuz altı saniye erken getirmişim. Oysa normalde bu kadar para vermesi. E, toplam yedi bin sekiz yüz on altı dolar para verdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer ki beni takip etmek is-, e, istiyorsanız ya da bana abone olmak istiyorsanız abone ol tuşuna basarak ve like butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hediyemizi de açalım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.